Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bugünkü Teysiru Siretun Nebeviyye dersimizde Fethu Mekke, Mekke fethini okuyacağız. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Diyor ne kadar müşrikun, müşrikler bozdular. Sulhel Hudeybiyeti, Hudeybiye sulhunu bozdular. Hatırlarsak Mekke'nin fethinden yaklaşık olarak bir yıl önce e, Hudeybiye Anlaşması yapılmıştı. Hudeybiye Anlaşması'nın şartlarından bir tanesi de Müslümanlarla müşrikler, müşrikler arasında on yıl savaş olmayacaktı. Lakin ne kadar müşrikun sulhel Hudeybiyeti ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Hudeybiye, yani bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yaptıkları Hudeybiye sulhunu müşrikler nakdettiler, bozdular. Min ecli zâlike, bundan ötürü, bundan ötürü emera emretti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muslimine, Müslümanlara bi tecehhuzi li muharebetil müşrikin, müşriklerle savaşmak için hazırlanmakla, hazırlanmakla Müslümanları emretti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ve fethi Mekke, Mekke'yi fethetmek için hazırlanmakla Müslümanlara emretti. Tecehhezel muslimun, Müslümanlar hazırlandı, kendilerini teçhiz ettiler. Ve haracu, çıktılar minel medineti, Medine'den bitticahi Mekke, Mekke'ye doğru, Mekke taraf çıktılar. Veselen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem evet vasıl oldu, ulaştı, ulaştı Mekke'te, Mekke'ye ve dehalaha, oraya girdi. Fatihen, fethettiği halde, hale kevni fatihen, bir de muntesiren, yendiği halde, yendiği halde, galip olduğu halde. Bir de haniyen ra'sehu lillahi celle ve ala, haniyen ra'sehu ve haşını eğdiği halde lillahi celle ve ala, Allah azze ve celle'ye yani e, başını eğdiği halde tevazulu bir şekilde bu fethi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nasip ettiği için Allah subhanehu ve teala karşı e, tevazuyla Mekke'ye girdi. Ve huve o yusebbihu, te- tesbih ediyordu, Subhanallah diyordu. Ve yezkurullah, ve Allah'ı zikrediyordu. Ve yeşkuruhu, ve ona şükrediyordu. Ve yekra'u suretel feth, Fetih suresini okuyordu. Fetih suresini okuyordu. Evet.
Dehalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem girdi. El mescidel haram, Mescid-i Haram'a girdi. Ve tafe bil Ka'betil müşerrefeti, şerefli Kabe'yi tavaf etti. Tafe yetufu fiilidir. Ve kâne zâlike subha, ve bugünün sabahı idi yevmel cuma, cuma günüydü. Yevmel cuma, bugünün sabahı cuma günü fil işrine min ramadane, yani Ramazan'ın yirminci günü fisseneti fâmineti, sekizinci senesinde minel hicreti, hicretin. Hicretin sekizinci senesi Ramazan ayının yirminci gününün cumasının sabahında bu Mekke'nin fethi olayı gerçekleşmiş oldu. Evet. El avfu, evet af. Dehalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el Ka'bete. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye girdi. Ve kebbara fin nevahiha, ve onun köşelerinde tekbir getirdi. Yani her bir köşesinde tekbir getiriyordu. Thümme sonra harace çıktı ile makamı İbrahim'e, makamı İbrahim'e çıktı ve salle fihi, orada namaz kıldı. Thümme sonra şeribe min zemzeme, zemzem suyundan içti. Ve celese fil mescidi, mescitte evet oturdu. Ve nasu insanlar havlehu etrafındaydı. Yentezirune bekliyorlardı. Ma huve fa'ilun bi müşriki Kureyş. O Kureyş'in müşriklerine ne yapacaktı? Ma huve fa'ilun ne yapacaktı? Hangi şeyi yapıcı olacaktı? Bir müşriki Kureyş'in. Kureyş müşriklerine ne, ne yapacak diye insanlar evet etrafında beklemeye başladılar. Ba'de zalik, bundan sonra kâle aleyhissalatu vesselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Lil müşrikine, müşriklere, ya ma'şara Kureyş, ey Kureyş halkı dedi. Ma tezunnune enni fa'ilun bikum, size ne yapacağımı zannediyorsunuz? Ma tezunnun, siz ne zannediyorsunuz? Enni ben fa'ilun bikum, size ne yapacağımı zannediyorsunuz? Kalu, müşrikler şu şekilde cevap verdiler. Hayran. Hayır. Biz hayır zannediyoruz. Ahun kerimun, mükerrem, kıymetli, kerim bir kardeş. Ve bunu ahin kerimin, ve kerim olan kardeşin oğlu. Kâle aleyhissalatu vesselam, ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yani şunu söylemek istiyorlar. Yani sen kıymetli bir kardeş ve e, kıymetli bir kıymetli bir kardeşin oğlusun. Yani senin bize hayır yapacağını zannediyoruz söylediler. Kâle aleyhissalatu vesselam, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İzhebu gidin fe entum tullâku. Siz serbestsiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini yurdundan çıkaran, kendisine birçok eziyetle eziyet eden ve dahi bütün Müslümanları eziyet eden bu müşrikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem affetti. Afen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anil müşrikin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerden affetti cemiyen hepsini. Hepsini affetti. Afa anillezine azzebuhu. Ona azap edenleri affetti. Ve afa anillezine ahracuhu min beledi. Ve, ve onu beldesinden çıkaranları affetti. Afa evet, anillezine eradu katlehu ve kendini öldürmek isteyenleri affetti. Naam, evet. La garabete. Bunda bir gariplik yoktur. İnnehu çünkü Nebiyyur Rahme, muhakkak ki o rahmet peygamberidir. İnnehu muhakkak ki o Nebiyyur Rahme, rahmet peygamberidir. Kâlallahu Teala fihi ve Allah Subhanahu ve Teala onun hakkında söylemiş ki ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni göndermedik ancak alemlere rahmet olasın diye gönderdik. Enbiya suresi yüz yedinci ayet. Evet, ezan. Emara emretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'en Bilal'a emretti. En yes'ade yükselmesini fevkal Ka'beti Kabe'nin üzerine yükselmesini e, daha doğrusu Kabe'nin üzerine çıkmasını, yani yükselmek, oraya çıkmasını istedi. Niçin? Liyerfa'al ezane fevkaha üzerinde ezan okumak için. Buradaki hani yerfa'a yükseltmek. Kasıt hani e, ezanla sesi yükseltmek. Yani ezan okumak. Ezan okuması için e, Bilal radıyallahu anhu o e, Kabe'nin üzerine çıktı. Saide Bilalun, Bilal yükseldi. Fevkal Ka'beti, Kabe'nin üzerine. Ve rafa'al ezane ve ezanı yükseltti. Ezanla sesini yükseltti. Yani ezan okudu. Ve enteşeral ezanu, ezan intişar etti, ya, ya, yayıldı anlamındadır. İn, inteşara yayıldı. El ezanu ezan fi kulli enhai Mekke. Mekke'nin her tarafında, her mahallesinde, her tarafında e, evet ezan yayıldı. Dehale girdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dare Ummu Hani'in, Ümmü Hani'nin e, evet, evine girdi. Fegtesele ve orada gusül etti. Ve selle semaniye rek'atin, sekiz rekat namaz kıldı. Bu namaz da salatel fethi, e, fetih namazıydı. Yani fetih namazı olarak sekiz rekat namaz kıldı. Şükren lillahi evet aleyhi. Yani Allah subhanehu ve teala bu fetih üzerine şükretmek için sekiz rekat namaz kıldı.
Ba'de fethi Mekke'te, Mekke'nin fethinden sonra ekame, mukim olarak kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamse aşrata leyleten, on beş gece Mekke'de ikamet etti. Ve huve yaksuru salat, ve o da bu süre içerisinde namazları kasrediyordu. Yani dört rekatlık farzları iki olarak kılıyordu. Ve kâne fethu Mekke'te, Mekke'nin fethi ise fisseneti thâmineti lil hicrati, hicretin sekizinci senesindedir. Fil işrine min şehri Ramazan, Ramazan ayının Ramazan ayının yirminci gününde hicretin sekizinci senesinde Mekke'nin fethi gerçekleşmiştir. Böylelikle Mekke fethi meselesinde okumuş olduk. Gazvet-i Huneyn, Huneyn gazvesi kısmına kadar dersimiz yeterli olsun. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.